Selamlar arkadaşlar, ben Luna. Bugün sizinle birlikte kırk Burning Hot oynayacağız. on bin liralık bir kasamız var. Umarım güzel bir kazancımız olur bugün. Çok yüksek bir betten başlamayacağım. Bugün kasamız biraz, e, düşük. seksen betten başladım. Bugün oyuna güveniyorum. Kazanacağımızı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Oyunun sesi bir de bir tık fazla gibi. Güzel, burada ufak bir ödeme verdi. Bir tık kısayım oyunun sesini arkadaşlar. Rahatsız olmayın siz de. Bugün bu arada Nitro Bahis'teyiz. Ee, sizler de güvenli bir şekilde oyunlarınızı oynamak istiyorsanız eğer sitenin linkini de aşağı bırakıyorum. iki yüz T L'de deneme bonusu mevcuttur Nitro Bahis'te arkadaşlar. Faydalanmak isterseniz dediğim gibi linkten gidebilirsiniz. Hadi güzel bir ödeme ver bize, gidelim. Kasamı ikiye katlasam yetiyor benim için. yirmi bin lira gayet kafi olacaktır. Şöyle yüzlerde aslında bir bet varsa yüz yirmi falan güzel olabilir. Güzel, tamam, yüz yirmi var. Bu arada arkadaşlar videolarım da hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olup kanalımı desteklemeyi lütfen unutmayın. Biliyorsunuz destekleriniz kanal için çok önemli. Ayrıca oynamamı istediğiniz oyunları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hadi. yedileri falan bağlasak, karpuzdur, üzümdür bir şeyler fullesek çok güzel olacak. Bak çok güzel ekran devam etse var ya. Olur olur, üç bin beş yüz lira bir ödeme aldık oradan. Olur abi, devam. Bir tık daha bet arttırasım var ama kasayı hızlı yemesinden açıkçası korkuyorum. Kaybetmekten. O yüzden bilemedim. Direkt iki yüze çıkıyor. Neyse iki yüzden biraz spin atalım. Eğer olmazsa geri düşürürüz betimizi. Oyun ödeyecek gibi hissettim. Bak başa üzüm vermiyorsun ya. Ya bir yapma ya. Bir üzümler bir yediler. Yapma gerçekten ya. Şaka mı bu oyun? İlk üzümü gösterdi, sonra yedileri gösterdi. Şimdi full ekran çan gösteriyor. Üst üste üç spin. Gerçekten şaka olmalı yani. Oyun felaket gösteriyor bu arada. Oyun bayağı iyi gösteriyor. Umarım kazanırız bugün. Bu arada arkadaşlar yayınlarımızı kaçırmadan takip etmek istiyorsanız, yayınlara katılmak istiyorsanız aşağıdan Telegram adresimize ka- katılabilirsiniz isterseniz. Her gün etkinlik düzenleyip çekilişler yapıyoruz. Yayınlarımızı da oradan duyuruyoruz, bilginiz olsun. Bu akşam da bu arada yayına özel güzel bir etkinliğimiz var. Nakit etkinliği, faydalanmak isterseniz eğer gelebilirsiniz. Çekiliş olacaktır.
Hadi bir şeyler yap. Çok güzel abi. Burası çok güzel. iki bin sekiz yüz T L ödedi. Gayet iyi. Bir tık tahminimden az ödedi bu arada ama olur olur. on beş bin liraya çıktık. Az olsun bizim olsun. Hiç fark etmez. Yeter ki ödesin oyun. Yedileri bağla be. Gösteriyorsun, yapacaksın. İnan-, İnanıyorum sana oyun. Abi yapma. Wild atsa var ya. Wild atsa bitecek olay ya. Tamam. Yer on beş bin liradayız. Oyunun durumu fena değil gibi. O yüzden bet düşürmeyeceğim. Aynı betten devam edelim. Çünkü yükseltemem de şu an. Yani üç yüz bet yok zaten, üç yüz bet bizim kasamıza şu an fazla. Ondan dolayı bu betten devam edeceğiz. Şöyle aklını karıştıralım en azından da bir iki tane yüz yirmiden atalım. Abi yapma, bir wild verse oraya var ya. Bir wild verse bitmişti. Gerçekten bir tane verse bitmişti. Oyun çok gösteriyor. Ben yine bir betlere bakmak istiyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama iki yüzden dört yüze atlıyor diye gördüm az önce. Aynen. Doğru hatırlıyormuşum. Emin olayım dedim. Hadi bir şeyler yap. Bir şeyler yap. Oyun yavaştan yemeye başladı ama çok fazla gösteriyor. Gerçekten yediler olsun, üzümler olsun. Çok güzel ekranlar kaçırıyoruz. Abi yapma. Kaçıncı çanları full gösterişin ya. Aynı ekranı dört kere falan gördük bu arada. Kaçıncı kaçırışın onları, daha ne kadar kaçıracaksın? Hadi.
yedi bin liraya düştük. Oyun bir anda yemeye başladı ya. Gerçekten bir anda yemeye başladı. Bir şeyler yapması lazım. Cidden yiyecek mi bu kasayı ya? O kadar gösterdi. İyi başlamıştık. Bir anda oyun yani mala bağladı. Gerçekten yiyecek mi ya? İnanamıyorum. Abi yapma işte. Başa yedi ver. Geri dönelim kasamıza ya. Yapma işte ya. En kötü sembolü bağladı onda da. Neyse dokuz bin liraya çıktık. Yani ana kasamızdayız ama çok sıkıntılı şu anda. Burası ne öder? iki bin altı yüz olur abi. Yavaştan ödemeye başladı oyun. Umarım böyle devam eder ya. Çok güzel, tamam, olur. Olur abi, olur. altı bin beş yüz lira aldık. Çok güzel. on yedi bin liraya çıktık. Vallahi çok güzel toparladık ya. Bir an gerçekten batıyoruz sandım yani. Bayağı iyi toparladık. Güzelsin abi. Güzelsin abi. yedi, gene yedileri kaçırdık. Gene yedileri kaçırdık. Olsun olsun. on sekiz bin liradayız. Şimdi sekiz bin lira bir karımız var bizim. yirmi bin yaparsa durabilirim. Ama minimum yirmi bin olsun ya kasa bence. Oyuna ödemeye başlamışken devam edelim. Hadi. Güzel bir ekran yap gidelim. Ya bir wild daha veremedin mi ya? Gene yeme moduna mı geçiyorsun? Güzelsin, güzelsin. Tamam, şu çanları sonunda aldık. Fullemese de sonunda alabildik yani çanları. Çok güzel abi. Oldu. beş bin lira da buradan aldık. Süpersin. Süpersin oyun. Süpersin. Bence yirmi bin alt limit diyerek oynayabiliriz. üç bin liraya oynayalım ya. Belki yirmi beş yapar. yirmi beş yaparsa da dururum. Kaçırma bunu ya. Bunu kaçırmamalıydı. Bu kaçırmamalıydı.
Hadi yap yirmi beş bizi. yirmi bin liradan düşmeyeceğim. Yap yirmi beş. on beş bin lira karla gidelim. Yapar mı burası? Ha, dörtlememiş, tamam. Bir an çaprazdan bağladı diye düşündüm ama bağlayamamışız. Yapacaksın bak, hissediyorum. Sen bizi yirmi beş yaptın. Abi yapma ya. Vallahi şu yedileri de bir türlü alamadık. Hala da gösteriyor oyun çanları falan bu arada. Galiba yirmi beş olamayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gayet güzel kazancımızı aldık. Kasamızı da ikiye katladık. yirmi üçte de durabildirdim. Ama yirmi beş yapar diye bir ümit denedik. Çok güzel karımız var. Tabii hala bitmiş değil. Oyun çabalıyor şu anda. Küsüratı <laughs> yememek için. İşimize gelir bizim. Yapar mı yapar yani, belli olmaz. Şu üç wild yakalasak yedilerle. Çok güzel olacak da. Bu sefer bitti galiba. Ya son spinde yapma işte şunu bana ya. Son spinde yapma işte şunu bana ya. Abi <laughs> gerçekten oyun diyor ki bak gideceğimi anlamadıysa gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Sırf bunları gösteriyor devam edeyim diye ama bu sefer inanmayacağım oyuna. Bu sefer kanmayacağım. Burada duruyorum ben arkadaşlar. Bu kesinlikle bait'tir. Ben buna kaç kere kandım da battım. Burada duralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olup kanalımı desteklemeyi lütfen unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar Nitro Bahis'teyiz bugün. Evet, iki yüz T L'de deneme bonusu mevcuttur. Faydalanmak istiyorsanız eğer aşağıdaki linkten siteye gidebilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.